Oldukça basit görünen ama bilgi dolu bir soruyla birlikteyiz. Reel sayıların özellikleri sorusu. Diyor ki iki irrasyonel sayının toplamı bir irrasyonel sayıdır. İki rasyonel sayının farkı bir rasyonel sayıdır. İki irrasyonel sayının çarpımı irrasyoneldir. Hangileri daima doğrudur? Arkadaşlar cevabımız yalnız 2. Peki neden? Şimdi iki irrasyonel sayının toplamı irrasyonel sayıdır. Bakalım öyle mi? Arkadaşlar iki tane irrasyonel sayı söyleyeyim size isterseniz. Kök 2. Şimdi bir irrasyonel sayı daha söyleyeyim. Eksi kök 2. İkisini topladığınızda 0 yapıyor. 0 irrasyonel değil. Ya da mesela bu eğer yasak olsaydı mesela farklı iki tane irrasyonel sayı söyleyeyim size. Yine toplamları rasyonel yapsın. Mesela 1 artı pi bir de 1 eksi pi. Bunların ikisi de irrasyonel sayı. Toplamları ama 2 yapıyor gördüğünüz gibi. Yine toplamları rasyonel. Ha, irrasyonel de yapabilir. Mesela yine iki tane irrasyonel sayı söyleyeyim. Kök 2 artı kök 3 mesela. Bu sayı irrasyonel bir sayı. Yani irrasyonel de olabilir, rasyonel de olabilir ama daima dediği için bu cevap yanlış arkadaşlar. İki rasyonel sayının farkı bir rasyonel sayıdır. Tabii ki öyledir. Arkadaşlar rasyonel sayıların tanımı neydi? A bölü B şeklinde yazılabilirdi. Mesela diğeri de C bölü D olsun. Paydaları eşitleyip işlem yaptığımızda bu ne gelecek? AD eksi BC bölü BD gelecek. Burası tam sayı, burası da tam sayı ve payda yine sıfırdan farklı çünkü B ve D sıfırdan farklı. O yüzden bu yine bir rasyonel sayı olacak arkadaşlar. Hiçbir şekilde irrasyonel sayı bulamazsınız. Demek ki bunun cevabı doğru. İki irrasyonel sayının çarpımı bir irrasyonel sayıdır. Yine benzer şekilde arkadaşlar kök 2 ile kök 2'yi çarparsanız cevap 2 olmuş olur. Ve bu da irrasyonel sayı olmaz. Hocam peki aynı olmayan iki irrasyonel sayı deseydi yine de doğru diyebilir miydik? Hayır diyemezdik. Bu sefer de 1 artı kök 2 ve 1 eksi kök 2'yi ele alalım arkadaşlar. Bunun cevabı da ne gelecek? 1 eksi 2'den 2 kare farkı çünkü eksi 1 gelmiş olacak. Yine irrasyonel ve bu iki sayı birbirine eşit değil gördüğünüz gibi. Dediğim gibi çok fazla istisna var. Güzel düşünmek lazım. Demek ki bu da yanlışmış. Cevabımız yalnız 2 olacak. Güzel bir soruydu bence.